BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir etkinlikle karşınızdayız. Dilerseniz etkinliğimizin videosuna geçelim. Gate Token sahiplerine özel yeni bir airdrop başlattı. Gate.io Startup ücretsiz teklifi, BB ve ücretsiz dağıtım kurallarının duyurusundan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu etkinlik yalnızca GT abonelikleri için geçerli olacaktır. Lütfen katılımcı, kullanıcı fonlarının bu aboneliğin sonunda bakiyeden düşüleceğini unutmayın dostlar. Abone olmak için tıklayın butonu var. Burada tıklayın. Gördüğünüz üzere burada sizlere landing page'e yönlendirdi. Şuradan Gate varlığımı kontrol et diyebilirsiniz. Sizler de Gate alabilirsiniz USDT yükleyip. Ücretsiz airdroplar için beni haberdar et diyor bakın. Buraya tıklayın. Sizlere bu şekilde bir bildirim mesajı gelecek. Hemen uygulamayı indirin ve yönlendirdiği sayfadan katıl seçeneği sizlere gelmiş olacak. Tabii ki de Gate varlığınız burada önem arz ediyor. Gördüğünüz gibi 14 günlük GT varlıkları, yani ortalama 14 günlük GT varlıklarınız burada görünecek ve sizlere de o ortalamada bir ödül verecek katılımcı sayısına oranla. Bu durum hem VIP seviyenizi hem de şanslı çekilişten kullanılabilir paylarınızı etkileyecek dostlar. Eğer elinizde Gate token varsa hazırda değerlendirin. Değerlendirmek isteyenler de USDT yatırımı varlıklar kısmından spot yatırımı seçeneği üzerinden yatırım yaptıktan sonra Gate token alabilir ve bu etkinliğe katılabilir. Borsaya nasıl kayıt olurum diye soruyorsanız da bakın burada profilinize tıklıyorsunuz ve gördüğünüz üzere varlıklar ve kişi kurum doğrulamadan kimlik doğrulamanızı gerçekleştirebilirsiniz. KYC2 kadar doğrulamanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere proje %5'ini community'ye, %95'ini ise mining'e ayırmış. Bu tür projelere katılmakta bence fayda var dostlar. Bazen sürpriz rakamlarla yükselip fiyatlanabiliyor. O yüzden çekiliş şansınızı hem de VIP seviyenizi kullanarak bu etkinliklere katılabilirsiniz. Bunun dışında diğer startuplara bakmak için şurada startup sekmesi altında diğer projelere de bakabilirsiniz. Gördüğünüz üzere hepsine katıl seçeneği de var burada. Sizler için de güzel bir özellik. Şöyle talep et dediğinizde startupların hepsine katılım gösterebilirsiniz. Bakın mesela benim şu anki mevcut abonelik seviyeme, VIP seviyeme göre Netmind'e hemen gördüğünüz üzere abone oldu. Buradan diğer projeleri de inceleyebilirsiniz. Airdroplar da burada mevcut. Hem yakında paylaşacak olanlar hem de devam edenler bu sayfadan görülebiliyor dostlar. Gate'in bu etkinliği hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videomuz buraya kadardı. Eğer sorularınız varsa bana Telegram kanalından, aynı zamanda da videonun altındaki yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenle kalın.